Dünyanın yakın tarihine damga vuran büyük bir sektör haline gelen biyoteknoloji bu haftaki konumuz. Adından da anlaşılacağı üzere biyoteknoloji kabaca biyoloji biliminden güç alan teknolojidir. Yaşamlarımızı ve gezegenimizin sağlığını son yıllarda iyileştirmeye yardımcı olan teknolojiler üretmekle kalmayıp ürünler geliştiren, hücre ve biyomoleküler süreçleri de içine alarak kullanan bir alan haline gelmiştir. Mikroorganizmaların biyolojik işlemlerini altı bin yılı aşkın süredir ekmek ve peynir gibi yararlı gıda ürünleri yapmak ve süt ürünlerini korumak için zaten kullanıyoruz. Dünyanın gelişimini sağlayan biyoteknoloji bilimi başlıyor. Modern biyoteknoloji, zayıflatıcı ve nadir hastalıklarla mücadele etmek, çevresel ayak izimizi azaltmak, açlıkla mücadele etmek, daha az ve daha temiz enerji kullanmak ve daha güvenli, daha temiz ve daha verimli endüstriyel üretim süreçlerine sahip olmak için çığır açan ürünler ve teknolojiler sağlar. Bunlardan videonun içerisinde ara ara bahsedeceğiz. Fakat elimizde en ufak hatadan etkilenen bir doğa ve insan gibi iki değişkenin olması bu teknolojiyi daha önemli ve anlamlı kılıyor. Doğanın kendi kendini düzeltmesinden etkilenen ve bu olağanüstü ve doğal olan süreci kendine yol haritası yapan biyoteknoloji, kendi genetik yapımızı kullanarak bozuklukları düzelterek bizlere dünyayı ve insanı iyileştirmeyi sağlıyor. Nasıl mı? Bulaşıcı hastalıklardan maalesef oturduğumuz yerden kurtulmamız mümkün değil. Bunun için çeşitli ritüellerin uygulanması da bunları azaltmayacağı gibi gereken önlemleri almadıkça tehlike seviyesi giderek artacaktır. İşte bu yüzden bilim, özellikle de biyoteknoloji ve moleküler genetik bilimi bizlere öncülük yapıyor. Bilim insanları bulaşıcı hastalıkların bulaşmasını bugüne kadar nasıl önledilerse aynı şekilde hayatlarımızı kurtarmaya devam ediyorlar. Biyoteknoloji sayesinde dünyadaki yaşayan insan sayımızda da önemli artışlar yaşanmakta. bin dokuz yüz yetmiş bir yılı kayıtlarına bakıldığında doğan her bin çocuktan yüz otuz dördü çeşitli sebeplerden ötürü hayatlarını kaybediyordu. Bu oranı tüm dünya genelinde her bin doğuma yirmi üç ölüm olarak geliştirmemiz ve daha çok çocuğu yaşatmamız yaklaşık kırk yıl sürdü. Bu azımsanmayacak oranları bir de bin dokuz yüz yetmiş bir yılından önce düşünün ve Orta Çağ gibi dönemlerde insan yaş ortalamasının bile otuz kırk arasında olduğu dönemleri de hatırlayarak kendi hesabınızı yapın. Neden insan ölümlerinin bu kadar üstünde duruyorsunuz diyenler olabilir. İnsan doğaya ait, doğanın ahengiyle uyumsuz olarak yaşayan tek canlı olduğu için olabilir mi sizce? İnsan tüm kuralları bozan, besin zincirine sadık kalmayan, doğanın işleyişini değiştirip kendi iyiliği ve iştahı için her şeyi yapabilecek zeka ve el işi yapabilen tek canlıdır. Bu bizleri diğer ırklardan ayırdığı gibi, onlardan daha üstün olduğumuz gibi bir yanılgıyı da beraberinde getirerek daha fazla hata yapmamıza sebep oluyor.
Bu hataları da düzeltecek olan yine insan ve bilim oluyor. İnsanın taşıdığı sağlık risklerini, tedavi yöntemlerini ve bunların olası yan etkilerini de yine biyoteknoloji sayesinde öğreniyoruz. Hastalık tespiti için daha hassas araçlar oluşturmak ve geliştirmekte olan ve gelişmekte olan dünyanın karşı karşıya olduğu ciddi hastalıklarla ve günlük tehditlerle mücadeleyi biyoteknoloji sayesinde veriyoruz. En büyük örnekse içinde bulunduğumuz pandemi ortamında yedi milyar insanın sayıları az olan bilim insanlarından tedavi yöntemlerini geliştirmesini beklemeleri olarak verilebilir. Biyoteknoloji bilimini ana hatlarıyla anlatmaya devam edelim. Bildiğiniz üzere daha önce Louis Pasteur ve süt fermentasyonunu anlatarak insanlığa kazandırdıklarından bahsetmiştik. İşte onun yaktığı meşale hala yanıyor. Tabii ki gelişen teknoloji sayesinde ürettiklerimiz her şeyin biyoteknolojiyle dirsek teması var. Biyoteknoloji, fermentasyon gibi biyolojik süreçleri kullanarak enzimler, maya ve diğer mikroplar gibi biyokatalizörleri mikroskobik üretim tesisleri haline getirmek için kullanır. Bu şu demek, her gün okula ve eve giderken kullandığımız taşıtların enerji kaynağından, sofralarımızdaki ekmekten, içtiğimiz fermente edilmiş içeceklerden, giydiğimiz kıyafetlerin ham maddelerinden, yediğimiz yiyeceklerin üretim aşamalarına kadar büyük sektörler biyoloji sayesinde vardır. Kelimenin tam anlamıyla genlerimizde biyoteknolojinin yarattığı şaşkınlık olsa da hayatımızda yaptıkları ve yapacaklarıyla bizleri hala şaşırtıyor. İnsanın hala neden diğer insansılardan kendini sıyırıp kendini geliştirdiğini merak ediyorsanız devam ediyoruz. Gelin birlikte yakın tarihimizde neleri biyoteknoloji bilimi sayesinde bulduğumuzu anlatalım. bin dokuz yüz on dokuz yılında Karl Ereky sayesinde dünyanın gündemine düşen biyoteknoloji kelimesi o günden bugüne hala kullanılıyor. Ereky'nin çıkarttığı kitap, tarımsal ölçekli bir çiftlikte et, yağ ve süt üretimine ışık tutuyor ve ham maddelerin daha nitelikli ürünler haline gelmesini tanımlıyordu. Kendi domuz çiftliğinde kendi yöntemiyle ürettiği hayvanları kısa sürede çoğaltan Ereky, bin domuz için bir mezbaha ve ayrıca elli bin domuz kapasiteli bir besi çiftliği inşa etti ve yılda yüz binden fazla domuz yetiştirdi. İşletme muazzamdı ve dünyadaki en büyük ve en karlı et ve yağ operasyonlarından biri haline geldi. Ereky, yirminci yüzyılda tekrarlanacak bir tema geliştirdi. Biyoteknoloji, gıda ve enerji kıtlığı gibi toplumsal krizlere çözümler sağlayabilir. Ereky için biyoteknoloji terimi, ham maddelerin biyolojik olarak sosyal açıdan yararlı ürünlere yükseltilebileceği süreci gösterdi. Ereky'nin başlattığı bu süreci penisilin antibiyotiğinin bulunması takip etti. İskoç bilim insanı Alexander Fleming tarafından bulunan penisilin, tüm insan hayatındaki en büyük sağlık atılımından biridir.
Milyonlarca insanın hayatını kurtaran Fleming'i Oswald Theodor Avery'nin D N A genlerini bulması takip etti. D N A'ların bizim genlerimizi taşıdığı gerçeğini bulan isim, bin dokuz yüz kırk üç yılında dünya biliminin gelişmesini hızlandırdı. on yıl sonra bin dokuz yüz elli üç yılında geometrik olarak aynı eksene sahip iki ekleşik sarmal olan D N A'nın yapısını tamamen görüntülemiş olduk. İki iplikten olan D N A'larımızın incelenip işlenmesi ise günümüzde hala devam ediyor. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ilk defa bir enzim sentezlendi ve bu organik hadiseden sorumlu isim Alman Ralph Franz Hirschmann'dı. bin dokuz yüz seksen üç yılında ilk defa daha yararlı ve genetiği değiştirilmiş bitkiler üretmeye başladık. Bu olay hala tartışmalara yol açsa da bilim insanları bunu keyfinden yapmadı. Konunun başında da bahsettiğimiz gibi insanlar sağlıksız ve sorumsuzca üremeye devam ettikleri için bilim insanları bu kadar insana yetecek kalitede ve hızda yiyecek üretmek için bunu gerçekleştirdiler. Tabii ki bununla beraber G D O'lu ürünlerin üretilmesinin yolu açılmış oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk defa bir memeli klonlandı. Klonlanan koyunun adı Dolly'ydi. Fakat bu insanların inanç duygularına ters gelmiş olacak ki Dolly sessiz sedasız haberlerden kaldırılıp araştırılmamış gibi, sanki üretilmemiş gibi sessizce bir anı olarak kaldı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında insana ait genomların haritası çıkartıldı. iki bin on bir yılına geldiğimiz zaman laboratuvar ortamında ilk sentetik hücremizi ürettik. Bu gelişim hala kozmetik ve giyim sektöründe kullanılıyor. iki bin on üç yılına geldiğimizde ilk biyonik göz üretildi. iki bin yirmi yılına geldiğimizde de hala devam eden koronavirüs sürecinde bu bahsettiğimiz bilim insanlarının ürettiği aşıyı bekliyoruz. Biyoteknoloji hakkında konuşurken sizlere dünyada yaşanan gelişmelerle birlikte hayatımızdaki öneminden bahsetmeye çalıştık. Yine aynı konuya geliyoruz. Bu teknolojiler tabii ki insan ve doğayı daha sağlıklı hale getirmek için düşünülüp üretildi. Fakat yine aynı insan hala olduğu gibi bunu kötüye kullanma, insanların hakkını ve sağlığına tehdit oluşturacak şeyler yapmaya devam ediyor. Sizlerden ricamız bu insanları görüp bilime ve yapılan iyi niyetli araştırmaları hatırlayarak yorum yapmanız. Örneğin hiç duymadığınızı düşündüğümüz rekombinant D N A teknolojisi, doğada kendiliğinden oluşması mümkün olmayan, çoğunlukla farklı biyolojik türlerden elde edilen D N A moleküllerinin genetik mühendislik teknolojisiyle kesilmesine ve elde edilen farklı D N A parçalarının birleştirilmesi işlemlerini kapsayan bir teknolojidir. Rekombinant D N A gibi teknikler karbondioksit emisyonlarını yüzde elli iki azaltır, su kullanımını optimize eder ve atık ve kimyasal süreçleri azaltır. Fakat sizin tabii ki bunlardan şimdilik haberiniz yok. Bunun gibi birçok gelişmenin hala dünyada yapıldığı ve yapılacağına emin olabilirsiniz. Fakat sizlere bugün bir sitemle veda etmek istiyoruz. Tüm bu videoda Türk bir bilim insanı göremememiz belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Eğer bunu anlayıp gelecek nesilleri bilimin ışığında yetiştirmiyorsanız bile gelin bizim videolarımızı izletin. Bu topraklarda aydınlanacak onlarca karanlık fikir olduğunu unutmadan aydınlık bir geleceğe kadar bilimle kalın.